Merhabalar, bugün kullanıcıdan alınan girdinin asal sayı olup olmadığını yazdıran bir program yazacağım. E, hemen kullanıcıdan girdi almak için scanner tanımlıyoruz. Ardından nesneyi oluşturuyoruz. Scanner system in dediğimiz zaman daha ne olacak? Tamamdır. Şimdi hemen system out print bir sayı giriniz. Sayının tam sayı olması gerektiği için hemen integer olarak tanımlıyoruz. İşte integer diyoruz. Ardından sayı birden küçük eşitse zaten direkt asal sayı olmayacak. System out println sayı bir asal sayı değildir. Değildir. Eğer birden büyükse de self for döngümüzün içine girecek. 2'den başlatarak i küçük eşittir math nokta karekökünü alıyoruz. Ve sayı diyoruz. Hop, ne yaptım? Ondan sonra i artı artı diyoruz. Tamamdır. Ondan sonra diyoruz if diyoruz. Sayı i'ye bölünebiliyorsa ve bunun karşılığında da 0 oluyorsa, yani mod aldığım zaman 0 oluyorsa bu sayı bir asal sayı değildir diyoruz. Ardından return atıyoruz çünkü buradan direkt çıkmasını istiyoruz. Ondan sonra da eğer bunların hiçbirisine girmiyorsa system out print ln sayı bir asal sayıdır diyeceğiz. Bunun başına da birer boşluk koyalım. 1 bir asal sayı değildir. 2 bir asal sayıdır. 3 bir asal sayıdır. 4 bir asal sayı değildir. Evet, program bu kadardı.